Merhaba arkadaşlar, yeniden bir video çekiyorum. Bugün Portland'dayız. Amerika eyaleti. Çok büyük bir eyalet değil, o yüzden böyle sessiz sakin ama çok güzel bir yer. Yani arkadaşım Muhammed de burada. Muhammed videoyu çekiyor. Beraberiz. Bugün bir dışarı çıktık işte. Aslında benim herhalde bu sözleşmede son çıkışım olacak. Çünkü schedule değişecek. Eğer kahvaltıda çalışıyorsanız böyle dışarı çıkma şansınız var. Ama kahvaltıda çalışmıyorsanız yani çok zor çıkarsınız. Nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burası çok güzel. Çok güzel. Sessiz, sakin, yapılar çok şahane. Her şey kaliteli duruyor ya. Tertemiz sokaklar. Ama burada çıkmak ya izinle. İzin belgesi istiyorlar. Daha önceden de bahsetmiştim. Amerika topraklarında çıktığın zaman izin belgesi istiyorlar. Polis kontrolünde çıkıyorsunuz. Aslında heyecanlıyım. Birkaç kişiden duydum. Başvuruları onaylanmış, geliyorlar. Yani önceki videolarda anlattım ve adresini verdiğim kişilerden şöyle söyleyeyim, 4-5 kişi var şu anda geliyorlar yani. O yüzden arkadaşlar bu video önemli. Tabii takip etmezseniz, beğenmezseniz ben değil siz kaybedersiniz. Böyle böyle söylüyorum. Niye? Bu bir fırsat arkadaşlar. Deneyim. Yaşarsanız görürsünüz. Belki çok şey kazanırsınız. Belki de pes eder, bırakırsınız. Bu size bağlı bir şey. Ama yaşamak lazım, görmek lazım. Bu deneyimi yaşayın. O yüzden ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama gördüm, yani bakıyorum gerçekten insanlar tamam izliyor ya. 100 bin izleme var. Çok bir izlenme var ama beğeni, yorum, takip. Ya bu olmayınca üzülüyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Takip edin yani. Arkadaşlarınıza önerin. Takip edin. Bu çok önemli benim için. Sizin için de önemli. Böyle elimden geldiği sürece yardım ediyorum. Bana yazan herkese yardımcı oluyorum. Yazan herkese yardımcı oluyorum. Çok kişi de şimdi başvuruları kabul edildi. İnşallah gelecekler. Beraber çalışacağız. O yüzden mutluyum da yani o arkadaşların adına. Yardımcı olmak güzel bir şey. Bu deneyim arkadaşlar ya. Zorlukları var ama deneyim. Hem para kazanıyorsunuz hem deneyim yaşıyorsunuz. Dil tecrübesi yapıyorsunuz, iş tecrübesi yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz üstüne. Yani dünyayı geziyorsunuz. Yani avantajları çok. O yüzden takipte kalın, sürekli takip edin. Görüşmek üzere, bay bay. Türkiye.